Şimdi bu felaketlerin ardından Türkiye'de bir yanda yardım için seferber olmuş insanlar var. Ama bir yandan da e, bazı vicdansızlar ortaya çıkıyor. Ahlaksızlıkla vicdansızlık ortaya çıkınca da ne yazık ki e, insanı şok eden haberler gelebiliyor. İşte deprem enkazında hayatını kaybeden bir kişinin kredi kartlarını çalıp alışveriş yaptığı belirlenen bir kişi Adana'da gözaltına alındı. Mahkemeye sevk edilen zanlı daha sonra tutuklandı. Adana'da polis durdurduğu bir taksideki müşterinin üzerinde başkasına ait kredi kartları buldu. Yapılan incelemede kartların Hatay'da enkaz altında hayatını kaybeden bir kişiye ait olduğunu belirledi. Zanlının kartları depremde yıkılan evin enkazından çalarak alışveriş yaptığı tespit edildi ve adliyeye sevk edildi o zanlı, ardından da tutuklandı. Şimdi deprem felaketi Türkiye'yi yasa boğarken kimileri depremzedeleri dolandırmanın peşine düştü. Az önceki bir vicdansızlığı, ahlaksızlığı aktardık. İstanbul'daysa depremzedeyi dolandıran şüpheliler operasyonla yakalandılar. Telefonla arayıp yardım gönderme bahanesiyle dolandıran o altı zanlı da gözaltına alındı.
Nasıl böyle bir şey yapabildiniz? Hiç utanmadınız mı?
Depremzedeyi dolandırdılar, yakalandılar. İstanbul'da polis farklı numaralardan aranan depremzedelerin dolandırıldığı ihbarını aldı. Ekipler bankalarla iletişime geçerek deprem bölgesindeki para trafiğini kontrol etmelerini istedi. Kısa süre sonra banka görevlileri şüpheli bir para transferine rastladı ve polise bilgi verdi. Gaziantep'te depremzedenin hesabından İstanbul'daki bir kişinin hesabına otuz yedi bin lira gönderildiğinin belirlenmesi üzerine ekipler harekete geçti. Şüpheli iddiaya göre depremzedeyi arayarak yardımda bulunacağını söyledi. Kendini G S M operatörü temsilcisi olarak tanıttı. Ondan kart bilgilerini istedikten sonra hesaba ulaşıp paraları çekti. Şüphelilerin evlerine baskın yapıldı. Operasyonla ikisi kadın altı şüpheli yakalandı. Depremzedenin parası iade edildi.
Nasıl böyle bir şey yapabildiniz? Hiç utanmadınız mı?
Şüpheliler adliyeye sevk edildi.